Evlat merhabalar, kolay gelsin. Ne yapacağız? Bir soruda iki gaz yasasını şamarlayacağız. Hadi başlayalım. Nasıl yorumlayacağız? Öncelikle şuna bakalım sorumuza bir. Elastik balonun hacmini yarıya düşürmemiz isteniyor bize. Hacmi ne yapacağız? Küçülteceğiz, yarıya düşüreceğiz. Kimin? Elastik balonda helyum var. Nasıl yaparak yapacağız bunu? A musluğundan O2 ekleyerek. O zaman yorum şu evlat. Sen kaba O2 eklediğinde helyumun miktarı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Aynı kapta aynı sıcaklıkta eklediğine göre sıcaklığı da ne yapmayacak? Değişmeyecek. O zaman hangi yasaya kimi çağıracaksın? Boyle amcanı çağıracaksın. Ne yapmayacak? Sıcaklık ve miktar, daha doğrusu miktar ve sıcaklık ne? Sabit. P ile V ne orantılı? Ters orantılı. Yani P1 V1 P2 V2 eşit olacak. O zaman ilk başta buraya P diyorum. Balon olduğu için burası da P. Yani helyumun basıncı P, hacmi de ilk başta 2V olsun. Şimdi ben yarıya düşüreceksem basıncı 2P, hacmi ne olmalı? V olmalı evlat. Şuraya da 2V diyelim. O zaman ilk baştaki basınç P ise burası 2P olacaksa burası da 2P olmalı evlat. O zaman kabın basıncı önce 1'di. Şimdi kaç olacak? 2. Peki kap dış dünyaya nasıl bir kap? Kapalı bir kap. O zaman şimdi ne çalışacaksın? Hacim sabit. Ne sabit? Sıcaklık sabit. O zaman P ile N ne orantılı diyeceksin? Doğru orantılı diyeceksin. Yazalım. P ile N doğru orantılı. Kimi çağırdık? Dalton amcayı çağırdık. O zaman yorum şu. İçerideki molü ben ne yaparsam basınç da ona göre şekillenecek. Kapta 1 mol helyum, 5 mol ne var evlat? Gaz var 4 mol oksijenle birlikte. Bu başta 5 molse ben buna P dediysem bunu 10 mol yapmalıyım ki basıncım ne olsun? 2P olsun. O zaman dışarıdan 5 mol malzeme eklerim. Cevabım C seçeneği. İyi çalışmalar, kolay gelsin.